Oynadım.
Kanka geldiler.
Hmm, kafa geldi. Bende silah yok.
Ver bakayım lan şu kılıcı bana.
I need a weapon.
Bosu'ya gitsene, Bosu'ya gitsene.
Bir tane daha kaldı son.
Çok iyisiniz, çok iyisiniz.
Üste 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 üste.
Son.
Oyna oyna oyna. Oo.
Kılıçları var, kılıçları var, kılıçları var.
Üste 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 son üste üst. Çok iyi.
Abi çok bloklandım ki, çok bloklandım. Abi geçemiyorum ki işte. Kim öldüğümüz yer mi abi tam?
Hmm. Onun bir yanıydı sanırım.
I need a weapon.
Allah.
Ya da
Marked a location.
Evet.
mı atladınız?
Hmm. Hey kanka. Üste çıktı.
Watch out.
Oo.
Üstüme atladılar ya.
Biz de aldı abi.
Ya ben çok sıkıldım ya.
Bırakmıyor ki şarjörü ya.
Vallahi çok sıkıldım ya. Yemin ederim çok sıkıldım. Yemin ederim.
Biz burada mıyız?
Vuruyorsun tekrar çıkıyor. Vuruyorsun tekrar iniyor. Vuruyorsun tekrar iniyor. Oğlum ne kadar adam yenecek daha? Sen kaldıracaksın mı? Bekleyek mi?
Abi deniyorum abi şu an.
Bölgedeki oyuncu dört diyor. Biz üç kişiyiz.
Watch out.
Hayır, hayır.
Bak gidiyor kendini kaldırmaya.
Sakin oynamaya çalışayım, ben öleceğim.
Diğeri atlayalım dedi.
Hadi gidelim gidelim. Son kişiydi o.
Aynen gidelim.
yirmi dört saniyemiz var ha.
Doğdunuz mu?
Ee, doğduk. Ee, nereye atlayacağız şimdi burada?
Benim tarafa doğru atlayın abi istiyorsanız, benim olduğum yere doğru.
Sen o tarafta kimse yok mu?
Şu an hiç kimse yok, duymuyorum abi ben.
İnfoda adam var.
Marked a location.
Aha, A buldum lan. Lan bir yandalar.
Gelir.
Çatıda adam.
Şurası, şurası da var.
Adam burada çatıda.
Marked a location.
Allah be. Bir canı var biliyor musun?
Marked a location.
Bak sağ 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 sağ.
Tamam.
Bomba atarsa ölürüz bak.
<clears throat>
Atıyor da. Şu M dördü alayım ya. Bu adam tek.
Mez abi hiç.
Marked a location.
Arkaya atladı.
Abi şurada şurada şuradan ses aldım.
Watch out!
Çatı galiba. Bot abi bot.
Bot mu? Şu ön, ön tarafa oynayalım o zaman ya. Allah kahretmesin.
Help!
Bir canı.
Ha, animasyona takılıp duruyorum.
Göm.
Ya.
Oynasana oraya anaport. Git çek abim onu.
Hangi ev abi?
Şunun çatısı ya.
Marked a location.
Allah.
Bir kişi daha mı var? Atladı atladı atladı.
İki kişi var.
Atladı burada. Sağa geçiyor. Şunun arkasında.
Help!
Geçmiş bile.
Çekme ya.
Nereden vurdu?
Köpeği yok mu? Of.
Bak nerede kanka?
Help!
Allah ben de öldüm.
Help!
<laughs>
Watch out!
Tolga gelsene kanka, çekmeye çalışıyor ya. Kitin var mı kanka?
Thank you.
Geldi. Oynuyor.
Watch out!
Yukarıya mı çıktılar?
Bilmiyorum.
Reisim bir tane benim olduğum yerde vardı.
Allah.
Mavi mavi. Sizi.
Ben öldüm.
Help!
En aşağıdan vurdu kanka.
Var ya.
Gel kanka gel. Yukarı çık.
Çok iyisin. Eline sağlık.
Adam nasıl çekmeye oynadı gördünüz değil mi? <laughs> Biri atladı. Önümüzde çatta kanka.
Hangi şu, şu
Onu satayım.
Marked a
çatı mı kanka?
Aha.
location.
Görüyorsun değil mi? Nefes alma şansın sıfır burada ya. Kitle yok. Bomba denedi bana. Ben de atladım aşağı.
Bomba nasıl deniyor yeni atlamadım bunlar ya.
Bilmiyorum ki. Bir de sağ çatıda.
Help!
Söyleyeyim kanka, duymadın mı?
Thank you.
Buggy geldi. Bunun altına oynayalım mı ya? Aptal aşağı atlattım.
Ne oldu?
Çok çok iyisin.
Aptal. F iki gidersin işte. Heyecandan iki kere bastı enayi. <laughs> Bir kere basınca havada kaldı. <laughs> Çok uyuz değil mi? Baksana buraya bir atladık. Oyun boyunca buradayız, görüyor musun? Kanka gel sağa doğru oynayak ya. Gel gel. Buradan ümidimizi keselim bence artık. Oh be. Ya var hiç çıkamayacağız sandım ha. Ananı satayım. Ananı satayım. Çıkma Tolga. Maviler de karşılar. üç yüz kırk beş.
<laughs> Nasıl düşmüyorsun?
Adamsın lan.
Oynayalım mı?
Yok kanka yok. Kanka kes, çekseydin keşke. Niye çekmedin? Adam açıktan gidiyordu.
Çekemedim ki ya.
Ulan üç x çıktı ya, şansa bak. Kanka dörtler onlar ama altı saniyemiz var.
Dörtler mi? Gördün mü o kadar?
Yani minimum üç.
Gel gi- gidelim o zaman.
Minimum. Kanka motor çekebiliyor musun oradan?
Çekerim. Gel.
Aa sistem göremedim. Neredesin kanka?
Al sen de motor.
Ya Allah bismillah.
Vurmayın abi.
Oy ananın.
Help!
Oy.
A V M'si varmış. Piki botlar.
Gelsene. Bana gel. Kanka. Sen cam bassana. Sen cam bas.
Thank you. Help!
Yapma Tolga.
Git sen git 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 git. Bırak beni git git. Kanka birini bayayım dedim ya.
Seni bırakamam.
Vurursun sen onları vurursun. Helal.
Hayırdır?
Ben dedim ya. Vurursun dedim. Ben, ben bitiyorum.
Kanka.
Yaptın onu.
Yes!
Helal sana. Helal sana helal. Helal. Git onların lootuna bak, bende bir şey yok.
Kanka dur dur. Heyecandan elim ayağım titriyor şu an.
Dedim vurursun dedim helal.
bir ve dört daha çıktı. Hu hu.
<laughs>
<laughs> Karşıdan vuruyorlarmış şimdi. Ölüyormuşum. Abi ne üzülürüm ya.
Pıt diye böyle değil mi?
Hay Allah. Tek atıyor kafama. Kanka high ground avantajını aldım ya. Orada zaten tamam dedim. Ben bu fight'ı alacağım.
Aynen.
Çünkü davar gibi üstüme koşuyorlar, anladın mı? Çok sıkıntı.
Evet evet o yüzden dedim bir baygın vereyim.
Ne yakıt fazla yokmuş. Da bunlar yukarıda evlerde falan olabilir mi acaba? Kanka ben şu kayaları alsam aslında daha iyi ya. Burada beklerim. Yakıt yok çünkü. Bak. Kardeşim A, A V atıyor.
Aynen daha iyi.
Burada takılırım ya. Sağımdan falan çıkmazsa burayı winlerim gibime geliyor ama. Şu ağacın arkasını alabilir miyim acaba?
Seni bir izleyeyim.
Hiç kimse hareket etmiyor ki baba. Heh, dikkatinizi oraya verin. Ben çaktırmadan sinsiden. Heh. At baba oraya at, oraya at, oraya at. Kralsın oğlum. Şurada A V'li kardeşim var. Abi bu kadar mermi doçlama ama ya. Ya benimki bu kadar doçlamıyor ya şeyde. Kılıçta gördün mü kanka?
Şaka gibi.
Bir tane mermi yemedi.
Kılıç.
Abi çok çok yani bu kadar, bu kadarı çok. Baksana.
Oldu o zaman öyle geçsin.
Ya öyle geliyor işte.
Paso.
Bak iyi de aldı. Şimdi kafada gelir beni vurur bir de. Yakışıklı kardeşim gel.
Alan da öyle bir vermiş ki var ya tam ortası bari kenarı falan olsaydı çatı yapardın.
Geldi. Güm. Oh!
Helal be, helal be.
Bundaki ne yaptı ya? Ananın.
Ya yeter yeter, bu ne?
Bomba, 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 bomba kanka.
Yok ki. Ben de seni buradan sokarsam ha. Sabaha kadar elbet bitecek o koşarken. Ne kudurdun arkadan? Bu sefer arkama oynayacak. Alanda değiller.
Çok güzel. Nice. yirmi kill win mi?
Çok geç geldim.
Evet, birisinin içinde, öndekisinin içinde. Heh, orada. Aynen orada bak. İşte bu be.
Yes be!
İşte bu be.
Oh Allah'ım! Bu ne kanser maçtı ya?
İşte bu be. otuz altı, of hasara bak.
üç bin altı yüz hasar atmışım abi. üç bin altı yüz yirmi altı hasar. yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi kill. Üf! Mük.